Anneme benzemekten çok korkuyorum. Babama benzemekten çok korkuyorum. Halam gibi bir kadına dönüşmekten çok korkuyorum. Yani zihninde en çok benzemekten korktuğun kişi kimse, işte tehlike çanlarının çalmaya başladığı yer tam da orası. Zihnimiz çok değişik, çok güçlü bir varlık sevgili dostlar. Hayatımız boyunca en çok çocukluğumuzda nelere maruz kaldıysak, yetişkin olduğumuzda bilinçli tarafımızda kendimize ya da çevremizdeki insanlara bile itiraf edemezken kendi iç sesimizde şunu söyleriz. Asla onun gibi olmayacağım. Asla annem gibi bir kadın olmayacağım. Asla babam gibi bir adam olmayacağım. Sesimiz yükselir, öfkelenmeye başlarız, tahammül bile edemeyiz. Muhakkak senin de vardır benzemekten korktuğun bir kişi. Ancak sana kötü bir haberim var. Benzemekten korktuğun kişi kimse ona benzemeye başlayacaksın. Neden biliyor musun? Beyin en çok neye enerji harcıyorsa ve en çok neye direnç uyguluyorsa ona dönüşmeye başlıyor. Çünkü ona dönüşmezse başına kötü bir şey geleceğini zannediyor. Atalarımız demiş ya büyük konuşma diye. Büyük konuşmaya başladığımız an beynimiz o kişiye dönüşüyor. Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Biraz böyle bilmiyorum neredesin, nerede beni dinliyorsun, nerede beni izliyorsun. Bulunduğun ortam neresiyse lütfen sakin bir yere geç. Böyle bir koltuk olabilir, bir yatak olabilir ya da oturduğun bir sandalyede biraz yayılma hakkı tanı kendine, bedenine. Biraz şöyle bir bedenini sakinleştir. Bugün seninle farklı bir şey yapacağız. Derin bir nefes al burnundan ve yavaş yavaş ağzından o nefesi ver. Ayak parmak uçlarından başına kadar tüm sakinliğin bedenine hakim olduğunu, hakimiyet kurduğunu düşün. Anlaştık mı? Şimdi kulağın bende olsun. Yavaşça gözlerini kapat. Sana çok kısa ve net bir soru soracağım. Aklına ilk gelen ismi kendine ifade etmeni isteyeceğim. Tamam? Gözler kapalı. En çok rahatsız olduğun davranış ne? Tek kelimeyle kendine ifade ettikten sonra tekrar bir soru geliyor. Sana çocukken bu davranışı ilk kim yaptı? Yetersiz hissettirmiş olabilir, seni aşağılamış olabilir, sana kızmış olabilir, sana bağırmış olabilir. Lütfen gözün kapalı kalsın ve o tavra, duyguyu gözünün önüne getir, tüm bedeninde hisset. Gözünün önüne gelen görüntü ne? İşte buldun. Şimdi o kişiyi aklında tut. Sor bakalım kendine. En çok onun gibi olmaktan mı korkuyorsun? Muhtemelen onun gibi olmaktan korkuyorsun. Kim o? Annen mi, baban mı, abin mi, öğretmenin mi, amcan mı, deden mi, halan mı, teyzen mi? Kim o? Cevabı ver kendine. Diğer bir soru geliyor. Ona benzersen, onun gibi olursan ne olur? Nasıl bir adama dönüşürsün ya da nasıl bir kadına dönüşürsün?
Muhtemelen yavaş yavaş bedeninde o yükselen duyguyu fark etmişsindir. Bu öfke olabilir, kızgınlık olabilir, ona karşı sevgisizlik olabilir. Ancak bu duyguların altında zaten bir tepki var. Yani öfke var, hazmedememe var, kabul edememe var. Şimdi seninle bir gerçeği paylaşacağım. Bizler çocukluk dönemimizdeki travmalarımızı çözmezsek 30 yaşından sonra yavaş yavaş vurmaya başlıyor hayatta bazı şeyler bize. Yani bazı yaşadıklarımız daha ağır geliyor, bazı yaşadıklarımızı artık tahammül edemiyoruz, artık kaldıramıyoruz. Yeter artık diye bağırasımız geliyor, değil mi? Ya da bir noktada kendimizce bir çözüm bulduğumuzu zannediyoruz. Bundan sonra hiç kimseyle görüşmeyeceğim, herkese sınır koyacağım. Bundan sonra herkes gününü görecek diyoruz. Hayattaki en tehlikeli kişilerden birini sana söylemek istiyorum. En fedakar kişiler, en mazlum kişiler, en gaddar kişilere dönüşüyor. Hayatın boyunca bu zamana kadar sürekli veren biriysen, seven biriysen, yani fedakarlık yapan, ben ona vereyim, onun derdine koşayım, onun yardımına koşayım, o benden istemeden hatta istediği ne varsa bir düşüneyim, yapayım diyorsan, yıllar sonra yetişkinlik çağına geldiğinde en zalim insana dönüşüyorsun. Bunu sakın unutma. Çünkü insan kendinden verdikçe kendini yok eder. Ortada kendinden bir şey kalmaz. Ondan çalanlara öfkeli olduğu için sonra dünyaya öfkeli olur. Herkese öfkeli olur. Beyni zanneder ki hayatını aldığı her insan giden diğerleri gibi ona davranacak. Onu aldatacak, onu sevmeyecek, ona yetersiz hissettirecek, ona kötü davranacak hisseder. Çok acı değil mi? Hayatımızda yok, gitmiş, bitmiş. Ancak giden insanın bizde bıraktığı o tahribat o kadar ağır ve büyük ki bu duyguyla ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi, kimlere güveneceğimizi, kimlere güvenemeyeceğimizi hiçbirini bilmiyoruz. Hiçbirini bilmiyorsun, bilmiyorum değil mi? Kafamız karışıyor. Sonra başlıyoruz kişisel gelişime, okumaya, araştırmaya, psikolojiye meraka. Sonra da kendimize diyoruz ki biliyorum ama yapamıyorum. Sadece bilmek değil ki önemli olan. Onun bilincine varmak, idrak etmek, bilmek ağır bir sorumluluktur. Bildiklerimizi eğer hayatımıza geçirmezsek, bildiklerimiz de bir yerden sonra sana, yani bana, yani bize zarar vermeye başlar. Bildiklerimizin altında ezilip kalırız sonrasında. Yani yüzleş kurtul diyor ya bazı insanlar. Hiç öyle kolay değil yüzleşmek. Yüzleşmek ağır bir şey, sancılı bir şey. Yüzleştiğimizde önce canımız yanıyor. Bir geçmişe gidiyoruz, bir o kalp ağrımıza gidiyoruz, bir hayal kırıklıklarımıza gidiyoruz. Bunların hiçbiri kolay şeyler değil. Hangi cesarette o kalp kırıklıklarına gidip de derinden bakabilir? Nasıl kendini en kötü hissettiği halini o hatırlayıp da kendine temas edebilir?
Kendiyle bağ kurabilir. Bu zor bir şey, hiç kolay bir şey değil. Terapi de böyle. İzlediğim bu video da öyle. Başka videolar da öyle. Evet biliyorum ama amalarımız çok. Amalarımız çoksa keşkelerimiz çok demektir. Şuna çok dikkat et. Cümle içerisinde amayı çok kullanan insanlar, bir, mağduriyet duygusu yüksek olan insanlar, iki, keşkeleri çok olan insanlardır. Yani onlara baktığında biraz böyle derin bir sohbete girdiğinde keşkelere dair çok fazla, yani geçmişte pişmanlıkları olan, keşke yapmasaydım, keşke demeseydim, keşke konuşsaydım, keşke sussaydım, keşke susmasaydım diyen insanlardır. Keşkelerimiz çoksa hayattan da tat almayız. Bir yerden sonra o depresif ruh hali bizi yorar. Hayat da vurur, insanlar da vurur. Ne oluyor? Zemin duygum dediğim bir şey var. Zemin duygum benim bu aralar kendine sor. En yoğun hissettiğin duygu neyse bu senin zemin duygundur. Yani senin yoğun hissettiğin duygu. Örnek veriyorum. Yetersizlik duygusu ya da değersizlik duygusu. O halde bu duygular senin hayatında çoksa muhtemelen çok yüksek ihtimalle şu anda sana değersiz hissettiren insanlar hayatında, sana yetersiz hissettiren insanlar hayatında, seni zorlayan insanlar hayatında demektir. Bu seninle ilgili olan bir kısım. Sen zemin duygunu değiştirdiğinde bu nasıl değişecek? Hiç kolay bir şey değil. Terapi alabilirsin, yani destek alabilirsin. Aile dizimi bilmiyorum deneyimledin mi? En az insanın bir kez ömründe deneyimlemesi gerekiyor. Kendim aile dizimi düzenliyorum. Katılmak istersen de beklerim. Kamplarımız oluyor. Biraz bundan da bahsetmek istedim. Çünkü şifanın gücü büyük. Bunu 2 yıldır deneyimleyen biri olarak ve 2 yıldır bunun eğitimini alan biri olarak artık ben yapmaya başladım aile dizimini. Ve bu şifanın kaynağını aldıkça, bildikçe, öğrendikçe, güçlendikçe niçin diğer insanlar da bunu bilmesin, fark etmesin, niçin deneyimlemesin diye düşünürken harekete geç dedim kendime. Harekete geçtim ve sen de kendini hazır hissediyorsan, ancak hazır olmak şöyle, hemen öyle hissetmek yok. İyi hissetmenin bedeli önce acıyı derin hissetmekten geçiyor. Yüzleşmeye hazırsan, hayatını, kendini, benliğini sorgulamaya hazırsan, kalan ömrünün giden ömründen çok daha kıymetli, çok daha güçlü geçmesini istiyorsan seni bekliyorum, aramıza bekliyorum. Bugün de bu video böyle olsun dedim. Azıcık terapi tadında ve azıcık bilgilendirme tadında. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Merak ettiğin ne varsa Dadaşoğlu Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden bizlere ulaşım sağlayabilirsin. Online eğitimler düzenlemekteyim. Amacım, ilke edindiğim şey şu, her daim videolarımda da hep belirtiyordum biliyorsun. Bilgi güçtür.
Bildiğimiz bilginin gerçekten zekatını vermek demek benim için diğer insanlarla paylaşmak demek. Çünkü bizler bilirsek, güçlenirsek, farkında olursak hep birlikte kalkınabiliriz. Benim tek başıma kalkınmamın belli bir noktada da faydası olmaz. Hep birlikte yan yana birbirimize güç vererek kalkınmak sana da bana da şifa olacak. Her birimize şifa olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kal, hoşça kal.